Kendinde olan bir özellikten dolayı değil, Allah'ın verdiği bir lütuftan dolayı, vahiy lütfundan dolayı hidayet önderi oldu. O zaman aklımızdan çıkartmamak gerekiyor. Biz Muhammed Aleyhisselam'a, bütün peygamberlere Allah'tan aldıkları vahiy sebebiyle iman ediyoruz. O yüzden onu yargılamıyoruz, sorgulamıyoruz, beğenmemezlik yapma hakkını kendimizde göremiyoruz. Ya Resulullah Aleyhisselam şu davranışı şöyle yapmış ama ben bunu uygun bulmuyorum diyemiyoruz. Niye? Çünkü biliyoruz ki o peygamberlik vasfıyla hareket ettiğinde o bizim gibi bir insan olmaktan çıkıyor. O yüzden sahabe kafasının karıştığı bazı olaylarda Peygamber Efendimiz'e soruyorlardı. Ya Resulallah, bu senin kişisel kanaatin mi yoksa Allah'tan sana gelen vahiy mi diye soruyorlardı. Bu benim kişisel kanaatim dediği an o bizden birisi oluyordu. O zaman diyorlar ki ya Resulallah, bu yaptığın doğru değil, onun yerine şunu yapalım diye teklif edebiliyorlardı. Böyle birkaç olay var biliyorsunuz Siyer'den okuyabileceğiniz. Ama Allah'tan gelen vahiy ise onun peygamberliğine iman etmiş olan sahabe orada sesini kesmesi gerektiğini, orada sesini yükseltmemesi gerektiğini, orada kendi fikrini söylememesi gerektiğini biliyordu. Bu asa örneğini üzerinde iyi düşünmek gerekiyor. Asada bir şey yok, Musa'da da bir şey yok. Asayı yılan haline getiren de, elini parlayan bir el haline getiren de, Musa'yı bir hidayet önderi haline getiren de sadece ilahi dokunuştur. Ve biz ona teslim olanlarız.